Evet değerli izleyenler, Pakistan şu anda kuvvetlerini Keşmir'e de sevk ediyor yoğun bir şekilde. Yani çok sayıda asker iyiden iyiye sınır bölgesinde birleşti. Keşmir'de çarpışma olacak ama diğer alanlarda da bekleniyor. Tank, top ne varsa Hindistan sınırına. Yani bu kadar silah yığınağı çok az görülmüştür. Ve bu bölgede kesinlikle kıyamet kopacak. Kıyamet lehimize kopacak diye düşünüyoruz. Her zaman söyledim, disiplin önemli. Hindistan'dan gelen açıklamalar ise savaşın artık an meselesi olduğunu gösteriyor. Çünkü Pakistanlı diplomatlar bugün itibariyle, evet bugün itibariyle Hindistan'ı terk ettiler. İki ordu arasında artık mesafe iyiden iyiye daraldı. Siperlere yatıldı. Diplomatların, evet diplomatların geri dönüşü bekleniyordu. Ve şimdi kızılca kıyamet kopacak. Saldıracaklar, Pakistan da buna çok sert karşılık verecek. Çünkü Pakistan bu bölgede hazırlığını yapmış ve tatbikatlarla bu konuda epey deneyim kazanmış. Şu anda gördüğünüz tanklar böyle. Evet, bu tanklar ve daha birçok silah karşımızda bu şekilde görülüyor. Birçok atış yaptı. Evet, birçok atış yaptı Pakistan ordusu. Ama sınırdaki çatışmalarda artık tanklar şehadete yürüyecek. Birçoğu öyle. Karşı taraftaki tanklar da tabii ki çoğu etkisiz hale getirilecek. Yani burada resmen ön saftaysanız, tanklar içerisindeyseniz vatanınız için canınızı feda ediyorsunuz demektir. Bu çok önemli bir ayrıntı ve bu ayrıntıya dikkat etmek gerekir. Pakistan ordusu burada geleceğini, ülkesini koruyacak. Hindistan dünyada bir, evet dünyada bir dünya savaşına neden olacak. Yani bu dünyada büyük felaketlere neden olacak. Çünkü Hindistan bir yerden talimatı aldı. Yani Hindistan'ın yöneticilerini kastediyorum. Çünkü Hindistan'ın uyguladığı politikalar Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Orta Doğu'daki ortağının birebir, evet birebir aynısı ve o talimat üzerine gidiyor. Hindistan ülkesinin lideri geçen gün ne açıkladı biliyor musunuz? Başka ülkelerin itiraz ettiği Amerika Birleşik Devletleri'nin koyduğu o astronomik vergilere tamamen uyacağını söyledi. Yani düşünün böyle. Yani böyle bir duruma tamamen itaat ediyor. Burada böyle bir ülke idaresi olur mu? İşte Hindistan böyle. İçeride yokluk, fakirlik. Bir taraftan e, yazılım ve benzeri alanlarda ilerleseler de temizlik konusunda çok eleştiri alıyor Hindistan. Bu anlayışı hiç millet olarak yaşayamadıklarından. Bir taraftan da füze ve balistik füze ve hava araçları. Ama şu bir gerçek ki bütün dünyayı, evet bütün dünyayı etkileyecek bir savaş sarmalına neden olacak Hindistan tehlikeli işler peşinde. Belki yarın büyük bir savaş daha da alevlenecek. Çatışmalar daha da alevlenecek. Türkiye kararlı. Türkiye'nin yetkili kuruluşlarından tabii ki önemli güvenlik ve istihbarat alanındaki özellikle ordu mensuplarımızın, yani general düzeyinde mensuplarının Türkiye'nin Pakistan'a yolladığı biliniyor ve Pakistan'da üst düzey görüşmeler yapıyorlar. Tabii ki bu ziyarette de Türkiye bir bilgi akışı, bir destek akışı sağlıyor Pakistan'a. Moral değer katıyor Pakistan'a. Çünkü gerde, gerçek kardeşlik bu. Bizim doğudaki kalkanımız Pakistan. Yani bunu biliyoruz. Ondan sonra Azerbaycan ve Türkiye geliyor. Böyle bir hilal, evet hilal dairemiz var. Ama şu bir gerçek ki artık Hindistan'ın savaşın başlangıcında kısa sürede bir dağınıklık yaşaması da Hindistan'ın parçalanmasına neden olacak. Evet, Pakistan ordusu da onay aldı. Pakistan ordusu başbakanlarından artık önleyici ve düşmanı perişan edecek olan saldırılar için onay aldılar. Bu da güzel bir adım, önemli bir adım gerçekten. Evet, yüksek bir alarma geçti. Gerçekten böyle. Yüksek bir alarma geçti ve bunun sonucunda da tabii ki önemli adımlar atılacak. Her zaman söylüyorum, Türkiye, evet Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan bölgede daha güçlenerek çıkar inşallah bu krizden. Çünkü sıkıntı ve bu sıkıntının sonucunda oluşan durum hepimizin daha güçlü ve etkili bir önlem paketi ortaya koymamızı tabii ki gerektiriyor. Türkiye böyle bir ülke. Hindistan'a, evet Hindistan'a karşı uyarıları da olmuştu zamanında. Yani Pakistan'a verdiği desteklerden dolayı. Şimdi de öyle. Özellikle her türlü silah ve ekipman sağlıyoruz. Her türlü istihbarat alanında destek veriyoruz. Elimizdeki tüm olanakları Pakistanlı kardeşlerimiz için kullanıyoruz. Tüm silahlarımızla Pakistan'ın yanındayız. Tüm silahlarımızla Pakistan'ın yanındayız. Bunu diyoruz. Evet, Pakistanlı general şu anda bölgede sınırda incelemeler yapıyor. Komutan sipere yatmış, karşıyı izliyor. Gerçekten önemli. Yani bölgede savaşın ayak sesleri, gelecek tanklara karşı kullanacak olan tank savarlar. Yani bu kadar net. Ordu komutanları şu anda tabii ki siperlerde, burada olanları bizzat siperlerde gözlemliyor. Artık karşı dağdaki Hint birliklerine karşı yapılacak her türlü adım ortaya konacak. Harekat için tabii ki yapılacak her şey birebir planlanıyor. Ama şu bir gerçek ki bundan sonraki süreçte her şey çok farklı. Yani Hindistan'ın bölgede çok büyük nüfusa sahip olması, dengeleri değiştirecek olan bir Pakistan zaferi, bölgede farklı tabii ki kurallara, farklı angajmanlara yol açacak. Pakistanlı askerlerin cephede hazır beklediği ortada. Bundan sonraki süreçte de yapılacak adımları tabii ki heyecanla bekliyoruz. Ama şu bir gerçek ki teknoloji, cesaret ve strateji kazanacak. Teknoloji, cesaret ve strateji, inanç gücü kazanacak. Bu evet geçerli. İnanç gücü önemli. İnanç gücü olmadığı zaman tabii ki her şey çok daha zor olacak. Ama inanç gücü olduğunda tabii ki her şeyden avantajlı oluyorsunuz.
Ama bizler bundan sonra yapacaklarımız her şey önemli. Yani özellikle bölgede kritik alanlar ve kritik bölgeler tabii ki ne yapılacak? Kontrol altına alınacak. Hindistan, Pakistan'dan inanın korkuyor. Bir nevi Modi'nin gazına gelen Hindistan ordusu ne yapacağını şaşırdığında Modi hükümeti de sarsılıyor. Yani şimdi savaş emri aldı Pakistan. Önleyici saldırı diyor gene. Savaşı ben başlatmadım. Ben bu sarmalı ilerletmeyeceğim. Ben barışı korumak için buradayım diyor. Ama isteğimiz şu. Eğer Hindistan saldırır avantajı yakalarsak Keşmir'i kurtarmamız gerek. İşte biz Türkiye olarak T C G Anadolu'yu boşuna yapmadık. SİHA'ları boşuna yapmadık. Bu gemileri, bu teknolojiyi boşuna yapmadık. Bu kadar geniş ve güçlü bir etki oluşturduk. Ve bölgede inanılmaz bir, evet inanılmaz bir duruş gösteriyoruz. SİHA'lar, bayraktarlar, akıncılar vesaire vesaire. Artık bilinmelidir ki Türkiye bölgede dostlarına güven, düşmanlarına korku salıyor. Verdiği gizli ve stratejik silahlarla tabii ki düşmanları büyük bir şoka uğratıyor. Bunları biz başardığımız zaman zaten kazançlıyız demektir. Yani birliğimizi ve beraberliğimizi ve inancımızı koruduğumuz zaman bunu zaten başaracağız, kazanacağız ve gerçekleştireceğiz. İnşallah çok daha etkili, çok daha güzel haberler sunmak istiyorum. Pakistan ve Hindistan'da her şey başlamak üzere. Sınırda askerler sınırda siperlere yatmış vaziyetteler. Eller tetiğe bastı ama çok daha büyük şekilde topyekün bir savaş belki saatler sonra. Çünkü her şey savaş emirleri verildi. Bakalım ne olacak. Görüşmek üzere.